Goji berry nasıl tüketilir? Doğrudan tüketme. Kuru goji berryleri doğrudan yiyerek tüketebilirsiniz. Ancak bazı insanlar goji berrylerin yoğurt, müsli, salata veya smoothie gibi yiyeceklerle karıştırarak tüketmeyi tercih ederler. Çay. Goji berryleri sıcak suyla demleyerek çay yapabilirsiniz. Bir fincan sıcak suya bir avuç goji berry ekleyin ve birkaç dakika demlemeye bırakın. Ardından süzerek içebilirsiniz. Tatlılar ve kurabiyeler. Goji berryleri tatlılarınıza, kurabiyelerinize ve keklerinize ekleyerek tatlandırıcı ve besleyici bir bileşen olarak kullanabilirsiniz. Soslar ve yemekler. Goji berryleri et yemekleri, pilavlar, soslar ve çorbalar gibi yemeklerin içine ekleyerek lezzet ve besin değeri katabilirsiniz. İçecekler. Goji berryleri smoothie'ler, meyve suları ve karışık içeceklerin içine ekleyerek tüketebilirsiniz. Hazırladığımız videoyu beğendiyseniz paylaşmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dileğiyle hoşça kalın.